Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Değerli kardeşlerim, kıymetli arkadaşlarım, daha önce de söz verdiğimiz üzere bugünkü okumamızı daha önceki yapmış olduğumuz okumamızın bir devamı niteliğinde devam ettireceğiz. Daha önce dinimizi aldığımız, dinimizi öğrendiğimiz yerin en az dinimizi yaşamak kadar önemli olduğundan bahsetmiştik. Halk arasında bilinen ifadesiyle yarım doktor candan eder, yarım hoca dinden eder söyleyişinin, deyiminin ne kadar haklı ve gerekçelerinin ne kadar kuvvetli olduğundan söz etmiştik. Dolayısıyla bugünkü okumamızı da inşallah yine bu konu üzerinde yaparak bu konunun ne kadar önemli olduğunu, Ümmeti Muhammed'in bugün içerisine düştüğü hastalığın, bugün içerisine düşmüş olduğu zaafların, zayıf noktalarının en önemli kısmının bu kısım olduğunu biraz daha üzerinde duracağız inşallah. Bu konuyu anladığımız zaman dinimizi yaşadığımız kadar, dinimizi yaşamak kadar dinimizi doğru bir şekilde öğrenmemizin, doğru bir şekilde ve nereden, nasıl, ne şekilde öğreneceğimizin de en az o kadar önemli olduğunun altını çizmek istiyoruz. Maksadımız budur. Yüce Rabbimiz bu maksadımızı en güzel şekilde ifade edebilmeyi, sizlerin de en güzel şekilde anlayarak hep beraber gerçek bir dini yaşantı, hakiki bir İslami yaşantıyla hayatımızı süsleyebilmeyi, güzelleştirebilmeyi, dindarlığımızı, imanımızı kamil iman boyutunda yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Otorite olmadan ilim olur mu? Modern dönemler öncesinde ilmin üretildiği ve aktarıldığı kurumlar vardı. Bu kurumlar medreselerdi. Bu medreselerde her ilim dalında otorite kabul edilen bir takım kitaplar, metinler ve o otoritede uzmanlaşmış olan otorite alimler vardı. Bu metinlerin, bu kitapların kimi zaman özet tarzında, kimi zaman şiir şeklinde yazılmış olanları ilme yeni başlayan öğrencilere bu otorite seviyesindeki güçlü alimler tarafından ezberletilirdi. Bu metinler, bu kitaplar o ilme ilişkin bilinmesi gereken en önemli ana malzemeyi derli toplu bir şekilde sunar, hiçbir önemli meseleyi dışarıda bırakmazdı. İlerleyen yıllarda okutulan bütün metinler, kitaplar ilk başta ezberlenen bu ana, özet, muhtasar metinlerin açılımı mahiyetinde olarak devam eder giderdi.
Böylece medreseden mezun olan ve vasatın altına düşmeyen bir öğrenci İslami ilimlerin hemen her dalında temel meseleleri ayrıntısıyla en güzel şekilde öğrenirdi. Bundan sonraki adım o kişinin kendisine kalırdı. İsterse ilerleyen günlerinde, ilerleyen zamanlarında, hayatının ilerleyen yıllarında ilim öğrenmeye kaldığı yerden devam edip alim olur, fakih olur, müderris olur, mufakkih olur, muhaddis olurdu. Veyahut da normal günlük hayatını yaşamaya devam eder, farklı bir meslek dalı seçerek hayatını yaşardı. Ama hayatını yaşarken almış olduğu bu temel İslami eğitim dolayısıyla dinini bilinçli bir şekilde yaşardı. Yine çözemediği bir meseleyle karşılaştığı zaman kime gideceğini bilirdi, kimden soracağını bilirdi ve doğru bilgiyi doğru insandan almanın da yöntemini bu sayede almış olduğu temel bilgi, temel ilim sayesinde başarabilirdi. Evet, medrese geleneğinin ortadan kalkmasıyla birlikte İslami ilimlerin eğitim öğretiminde büyük bir kriz de söz konusu oldu. Artık ne otorite diyebileceğimiz metinler, kitaplar ve ne de otorite diyebileceğimiz alimler kalmamıştı. Otorite kitapların, metinlerin yerini şuradan buradan yapılan alıntılarla oluşturulmuş derme çatma metinler, kitaplar, otorite alimlerin yerini ise pergelinin sabit ayağını koyabileceği sabit bir zemini bulunmayan yeni nesil din bilginleri alacaktı. Bu yeni dönemin en belirgin özelliği otorite karşıtlığıydı. Yani yeni dönemde kendisini alim olarak, hoca olarak sunanlar geçmişteki otorite alimlere savaş açmayı kendi ilmi kariyeri için olmazsa olmaz bir sebep olarak, olmazsa olmaz bir nokta olarak görüyorlardı. Hür düşünceye engel olarak düşünüyorlardı. Zira otorite onlara göre taklit, taassup, bağnazlık anlamına geliyordu. Vakıa, tarihte otorite metinleri ve otorite alimleri hatasız kabul edip onlara saygıda aşırıya kaçanlar her zaman olmuştur. Lakin bu durum ne bu metinlerin ve kitapların ne de bu alimlerin büyüklüğünü azaltmadığı gibi ilme yaptığı katkıların inkarını da asla gerektiremeyecekti. Gerektirmemeliydi. Ama öyle olmadı. İlim ancak sabiteler üzerine kurulabilirdi. Evet, ilimde ön yargıya yer yoktu ama ön yargıyla sabite farklı şeylerdi. Yani elbette ilimde ön yargı olursa ilimde, bilimde, teknikte asla ilerleme söz konusu olmaz. Ama bu şu anlama gelmiyor. İlimde hiçbir sabit şey yoktur. Hiçbir sabite yoktur. Yani ilimde, ilim dalında, bilimde her şey muallaktır. İsteyen istediğini istediği şekilde söyleyebilir anlamına da elbette ki gelmez bu.
Devran öyle bir döndü, devir öyle bir değişti ki kimileri çağımız Müslümanlarına otorite fikrine bütünüyle karşı çıkmayı tavsiye etmeye başladılar. Hiçbir otoriteyi kabul etmeyin. Ne alimlerin otoritesini, ne sahabelerin otoritesini, hatta iş gide gide ne de peygamberin otoritesini kabul etmeyin diyerek insanlara tavsiyeler verilmeye başlanıldı. Bırakın alimin otoritesini, artık bu dini tebliğ eden, bizi Allah'ın kitabıyla tanıştıran zatın, yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bile bu dinde artık otoritesi yoktu. Bu zamane alimlerine, zamane bilginlerine göre. Artık tek otorite onlara göre Allah'ın kitabıydı. Allah'ın kitabı da onların elindeydi. İstedikleri gibi yorumlayıp istedikleri gibi konuşturabileceklerdi. Evet değerli kardeşlerim, alimlere saldırı ve onların gözden düşürülmesiyle başlayan bu süreç, sahabilerin ardından bizzat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesine saldırmak ve onu gözden düşürmek üzere devam etti. Ardından sıra Kur'an-ı Kerim'e geldi ama bunu ve bütün bunları bizzat ismi Ahmet, Mehmet, Mustafa olan ümmetin evlatlarını kullanarak yaptılar. Bu ukala, allâme tayfanın elinde ne sahabi, ne ulema ve ne de sünneti Resulullah ve hatta Allah'ın kelamı kurtulabildi. Kimi Kur'an-ı Kerim'in tamamen mitolojik bir anlatım olduğunu, kimi geri kalmış çöl bedevilerini terbiye etmeye kadir bir kelam olduğunu, kimi Kur'an-ı Kerim'in modern döneme uydurulması gerektiğini, bu sebeple Kur'an-ı Kerim'den bazı bölümlerin, bazı ayetlerin çıkarılması gerektiğini söylerken, kimi biraz daha ileri giderek Kur'an'ın Allah'ın kelamı değil, bizzat Allah'ın sözü, vahyi değil, Allah'ın ilhamı ama Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözü olduğunu bile söyleyebildiler. İş bu noktalara kadar gelebildi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ve ashabının yaşadığı İslam'ı sahih gelenekler halinde bize takdim eden mezhepler hiç olmaması gereken yapılardı onlara göre. Onlar mezheplere de savaş açmışlardı. Mezhep imamlarımız bizim Kur'an'ı anlamamızın önünde engel gibi görüldü. Tarihin bize süzerek getirdiği ilim geleneği ve kitaplar hep uydurulmuş din diyerek aşağılanmaya başlandı. Artık onlara göre bu uydurulmuş din bir kenara bırakılmalı, şahıslar ve kitaplara yönelik otorite fikrinden vazgeçilmeli, tek otorite olarak Kur'an-ı Kerim okunmalı, ihtiyaç duyduğumuz her şey ondan elde edilmeliydi.
Bu düşüncenin bizi götüreceği nokta, tarihsel süreçte İslam'ı anlamaya vesile olan fıkıh, tefsir, hadis, kelam, siyer gibi bütün ilmi geleneklerin gayrimeşru, kötü ilan edilmesi, İslami ilimler içinde metodoloji meselesini ele alan usulün görevine son verilerek devre dışı bırakılmasıydı. Yani bugüne kadar 1400 senedir ümmeti Muhammed'in oluşturmuş olduğu ilim geleneği, bilimsel gelenek, tefsir, hadis, fıkıh geleneği, bu konuda yazılmış eserler, çalışmalar kötü kabul ediliyordu. Ortadaki olayın vehametini görebiliyor musunuz? 1400 senedir ümmeti Muhammed'in yetiştirdiği alimler, ümmeti Muhammed'in geliştirdiği ilimler, ümmeti Muhammed'in yazdıkları bu kitaplar, eserler, ilmi birikimin hiçbir değeri yoktu bu insanların gözünde. Bu protestan Müslümanlık anlayışı, yani zamana uydurulmuş din anlayışı ne getirdi bize? Bizi İslam'ı doğru anlayacak ve yaşayacak bir seviyeye ulaştırdı mı? Bizi kendimizle ve ötekiyle olan sorunlarımızı çözebilecek bir donanıma ulaştırdı mı? Bizi ötekine benzemekten kurtardı mı? Asla. Tarihimizi baştan sona hiç yaşanmaması gereken kara bir leke gibi gören, gösteren bu protestan Müslümanlık anlayışı tarihle bütün bağlarımızı kopardı. Tarihle olan bağlarımızın kopması demek, bizi biz yapan bütün değerlerle, bütün mirasımızla, bütün geçmişimizle, geleneğimizle aramıza mesafe koymak anlamına geliyordu bu. Kabuğundan çıktıktan sonra kabuğunu beğenmeyen kaplumbağa gibiydik artık. Övünebileceğimiz İmam-ı Gazaliler, İmam-ı Maturidiler, Fahrettin Raziler, Taftazaniler, İmam-ı Ebu Hanifeler, İmam Şafiiler yoktu artık. Çünkü bunların hepsi beş para etmez addedilmişti. Zira bu insanlar hep Kur'an'ı doğru anlamamızı engelleyen yol kesiciler gibi anlatıldı bize. Hür düşünceli, ileri Müslüman olmak için bu ayak bağlarından kurtulmalı, İslam'ı doğrudan sadece ve bizzat Kur'an'dan öğrenmeliydik onlara göre. Peki tabiat boşluk kabul etti mi? İmam-ı Azam Ebu Hanifeleri, İmam-ı Şafiileri, Maturidileri, Eş'arileri, Gazalileri, İmam Razileri otorite kabul etmeyi bıraktığımızda gerçekten bütün otoritelerden kurtulduk mu? Asla. Şimdilerde bu saf ötesi zihnin fark edemediği yeni otoriteler ortaya çıktı. Artık ilimde hiçbir sabitesi olmayan, ömrünü güya ezber bozmaya adayan, muhalefet et ki tanınasın parolasını şiar edinen, Kur'an'ın yeryüzünde sözcülüğüne soyunan sivri dilli yeni otoritelerimiz, yeni allamelerimiz, yeni alimlerimiz var artık.
Ve bu otoriteler karşısında ağzı açık bir hayranlıkla onları dinleyen, onları tartışılmaz bir otorite edindiğinin farkına varmayarak sözüm ona geçmişin otoritesine karşı çıkan, onlardan edindiği bilgiyi bütün tartışmalarında bir tekerleme gibi tekrarlayan yığınlarca insan ortaya çıktı. Bütün sermayesi retorik, yani güzel konuşma, muhalefet etme, laf cambazlığı olan, Kur'an'ın bir satırını bile hatasız okuma becerisine sahip olmayan otorite zamanı alimler ortaya çıktı. Evet, mutlak otorite elbette Allah'a aittir. Amenna. Buna hiç kimsenin itirazı yok. Allah Resulü dışında hiç kimse de masum değildir, günahsız değildir, hatasız asla değildir. Hiç kimse hata etmez, eleştirilemez değildir. Hiçbir alim peygamber değildir. Hiçbir alim peygamber olmadığı gibi hiçbir beşer ürünü kitapta asla Kur'an seviyesinde değildir. Bunların tümüne amenna ve bunların tümünü zaten kabul ediyoruz. Kabul ettiğimiz gibi bunları zaten savunuyoruz. Ama en az bunun kadar gerçek olan, bilmemiz gereken, kulağımıza küpe etmemiz gereken, asla unutmamamız gereken bir şey daha var. Allah dinini öğrenme ve öğretmeyi önce peygamberine sallallahu aleyhi ve sellem ve onun vasıtasıyla da onun mirasçıları olan Rabbani alimlere görev olarak vermiştir. Alimlerimiz belirli bir sınıf, zümre, oligarşik bir yapı değildir. Yani alim olmak için illa şu aileden çıkmak, illa şu ülkeden olmak, illa Türk olmak, illa Arap olmak falan gerekmiyor. Ulema da asla ruhban sınıfı gibi algılanmamalıdır. Kim ilim öğrenmek isterse alim olmak için kapılar ona sonuna kadar açıktır. Ama kitabına uymak şartıyla, ama usulüne uymak şartıyla. İlim öğrenmenin, alim olmanın da bir usulü vardır. Bu usule uyduğunuz zaman alim olabilirsiniz. Kime de ilim verilmişse ona mutlaka büyük bir pay verilmiştir. Hasılı, özetle, ilimde otoriteyi kutsamak, tartışılmaz kabul etmek ne kadar yanlışsa, ilimde otorite fikrini tamamıyla yok saymak da en az onun kadar yanlıştır. Dolayısıyla her zaman olduğu gibi ifrattan ve tefritten uzak durmalı ve itidal üzere vasat bir çizgi üzerinde bulunmalıyız. Evet değerli kardeşlerim, dini bilgi kaynakları gerek hoca gerekse kitap anlamında dini ilimleri öğrenmek isteyenler açısından hayati öneme sahiptir. Kitap ne kadar önemliyse hoca da o kadar önemlidir. Hoca ne kadar önemliyse kitap da o kadar önemlidir. Şayet bilgi edindiğiniz kaynaklar güvenilir değilse, bilgi aldığınız kaynaklar, hocalar, alimler işinin ehli değilse, çapraz okumalar yapmıyorsanız ve edindiğiniz bilgileri sorgulama gibi bir özelliğe de sahip değilseniz büyük bir tehlikeyle karşı karşıyasınız demektir.
Hocayı bir aşçıya, kitabı da bir yemeğe benzetebiliriz. Sağlıksız ortamlarda merdiven altında üretim yapan ehliyetsiz bir aşçının yaptığı yemekler bırakın sizi beslemeyi, sizi hayatınızdan bile edebilir. İşte doğru bilgi sahibi olmayan veya sahip olduğu doğru bilgiyi doğru bir şekilde aktarmayan hoca ve kitaptan edindiğimiz dini bilgi de bırakın bizi Allah'a daha çok yaklaştırmayı, bizi dinimizden bile edebilir. İşte İmam-ı Malik rahmetullahi aleyh ilimde sadece güvenmenin yeterli olmayacağını, ehliyetin de önemli olduğunu, yani ilim aldığımız kişinin o ilimde, o ilmi alanda ehliyet sahibi olması, bilgili olması, işinin ehli olması gerektiğini, buna riayet edilmeksizin ilim elde etmeye çalışmanın risk ve tehlikesine dikkat etmek üzere şu ölümsüz sözleri söylemiştir. İmam Malik Hazretleri buyuruyor ki, bu ilim dindir. Sizler dininizi kimden aldığınıza dikkat ediniz. Mescid-i Nebevi'ye işaret ederek şu mescidin sütunları altında hadis anlatan 70 kişiyi gördüm. Onların tümü Allah Resulü şöyle dedi, Allah Resulü böyle dedi şeklinde konuşuyorlardı. Ben onlardan hiçbir şey almadım. Oysa onlardan birine devlet hazinesi emanet edilse bu konuda kendilerine güvenilebilirdi. Ben onlar bu işin ehli olmadığı için kendilerinden ilim almadım. Bizlere Zühri ilim anlatmak için geldiğinde o daha genç yaşta olmasına rağmen kapısına yığılırdık. İmam Malik rahmetullahi aleyh Medine'de yaşayan Maliki mezhebinin büyük alimi, büyük imamdır. Kendisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescidini işaret ederek diyor ki, bu Mescid-i Nebevi'de nice insanlar gördüm. Peygamber Efendimizin hadislerini anlatıyorlardı. Ama ben oturup onları dinlemedim. Bunlar güvenilir insanlardı. Doğru sözlü insanlardı. Ama ilim sahibi değillerdi. İlmin nerede nasıl anlatması gerektiklerini bilmiyorlardı. Fıkıh sahibi değillerdi. İşte bu sebeple ben onlardan ilim almadım. Ama İmam Zühri, İmam Malik Hazretlerinin hocasıdır. O genç yaşta olmasına rağmen ilimde ehliyet sahibi olduğu için, işinin uzmanı, ustası olduğu için biz hepimiz onun kapısına yığılırdık diyerek İmam Malik Hazretleri her önüne gelenden ilim alınmaması gerektiğini, ilim aldığımız, bilgi aldığımız, dinlediğimiz hocalarımızın kitaplarımızı önce sorgulamamız gerektiğini, bu kitap bu işin uzmanı tarafından mı yazılmış, bu konuyu konuşan kişi bu konuda ehil midir, ehliyet sahibi midir, bu sorgulanarak dinlenilmelidir.
Evet değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz insanlığa olan mesajını sadece yazılı bir kitap olarak göndermekle kalmamış, bu kitabını insanlara öğretecek, tatbik edecek bir elçiyi yani peygamberini de beraberinde göndermiştir. Nitekim Rabbimiz Allah Azze ve Celle bu lütfunu bize şu şekilde ifade buyuruyor. Andolsun ki içlerinden kendilerine Allah'ın ayetlerini okuyan, onları kötülüklerden ve küfürden temizleyen, kendilerine kitap ve hikmeti öğreten bir peygamber göndererek Allah müminlere büyük bir lütufta bulunmuştur. Halbuki daha önce onlar apaçık bir sapıklık içindeydiler. Ali İmran suresinin 164. ayet-i kerimesi. Şimdi düşünelim. Kur'an-ı Kerim Rabbimizin mucize kelamı olduğu halde insanlık dünyasına doğrudan değil de bir insan eliyle müdahale ediyorsa, yani Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'ini doğrudan değil de bir insan vasıtasıyla bize gönderiyorsa, bundan çıkarmamız gereken dersler vardır. Demek ki birincisi, insanlığın fıkhi problemlerini kitap değil, yine bir insan çözebilecektir. Fıkıh kitapları fıkıh problemlerini çözmez. Fıkıh problemlerini çözecek fakihi, müçtehidi, alimi yetiştirmede bir vasıta olarak görev yapar. Kitaplar alimlerin yetiştirilmesi içindir. Yoksa bizzat kitabın kendisi insanların dertlerine deva olmaz. Öyleyse bir eğitim ve öğretim faaliyeti kitaba değil insana odaklanmalı, kitabı amaç değil araç olarak görmelidir. İkincisi, kitapsız da olmaz. Madem ki Rabbimiz daha ilk indirdiği ayetlerinde kalemle öğretmekten söz ediyor, okumayı bize emrediyor, indirdiği ikinci surede kaleme yemin ediyor ve dinini bir insanlar göndermekle yetinmeyip bir kitap üzerinden indiriyorsa, kitap ilim öğrenmede ve öğretmede vazgeçilmez bir vasıtadır. Bunu da unutmamamız gerekiyor. İlim tahsilinde de otorite metinlere her zaman ihtiyacımız vardır. Buradaki otorite ifadesi asla eleştirilemez, yanlışsız, hatasız anlamında değildir. İlim öğrenmede herkesin itibar ettiği, herkesin güvenilir kabul ettiği temel eserler anlamında kullanılmıştır. Üçüncü olarak da kişiyle kitap arasında o kitabı çok iyi bilen, o kitapla etle kemik gibi olmuş alimlerin aracılık etmesi gerekir. Bunu Hristiyanlıktaki ruhban sınıfı gibi kişinin Allah ile arasındaki vasıta gibi görmek doğru olmaz. Peygamberimizin belirttiğine göre ilim ancak taallüm ile olur. Taallüm ne demek? Taallüm ise bir alimin dizinin dibine oturup ondan ilmi almak anlamına gelir.
Dolayısıyla fıkıh kitabını, ilmihal kitabını, hadis kitabını, tefsir kitabını fakih yetiştirmede, müfessir yetiştirmede, alim yetiştirmede bir araç olarak kabul etmek için o kitabı okuyup hazmetmiş bir kimseden tahsil etmek gerekir. Yani kitaplar insanlara ilim öğretecek, kitaplar vasıtasıyla insanlar bilgi sahibi olacak, dinlerini yaşayabilecekler, alimler olabilecekler. Ama o kitaptan hedeflenen bu hedefe ulaşmak için de o kitabı iyi bir şekilde bilen, o ilmi iyi bir şekilde bilen hocalar, alimler aracılığıyla bu eğitimi yapmalıyız. Eski zamanda otorite metinlerin tümü o metni okumak, okutmakla nam salmış alimlerden öğrenilirdi. Bir örnek olmak üzere söylemek gerekirse, Hanefi mezhebindeki meşhur Hidaye kitabını okuttuğu için Siracüddin Ömer bin Ali el-Kinani'ye Kariül Hidaye ismi verilmişti. Yani Hidaye okutucusu, Hidaye okuyucusu anlamında. O halde değerli kardeşlerim, sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Günümüzde İslami ilimlerin insanlığın inanç, ahlak ve amele ilişkin problemlerini çözmesi için otorite metinler, bu metinleri hazmetmiş, okumak ve okutmakla meşhur otorite şahıslar ve istekli ilim talipleri üçlüsünü buluşturmak gerekir. Yani kitaplarımız bizim için itibar sahibi olan, itibarlı olan dinimizde otorite kitaplarımız her zaman elimizde olacak. Bu otorite kitapları en güzel şekilde bilen alimlerimizin, hocalarımızın yanına yaklaşacağız ve ilimde de istekli olacağız. İşte bu üç şey birleştiği zaman İslami ilimlerin önünü hiç kimse alamayacaktır. Ancak bu sağlıklı buluşma sonrasında İslami ilimler konusunda problem çözecek şahısları yetiştirmemiz mümkün olacaktır. Evet değerli kardeşlerim, bugünkü okumamızı burada sonlandırmak istiyorum. Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle ilimde derinleşmiş, işinin ehli, ehliyet sahibi alimlerden olabilmeyi, o alimleri yetiştirebilmeyi biz ümmeti Muhammed'e nasibi müyesser eylesin. Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle zamane ukala allamelerinin şerrinden cümle ümmeti Muhammed'i ve evlatlarımızı muhafaza buyursun. Bu konuda bizim üzerimize düşen en önemli şey, o alimlerden olamıyorsak o alimleri yetiştirecek ilmi mekanizmaları kurmak, o alimleri yetiştirecek organizasyonları ortaya çıkarmak, o alimleri yetiştirecek kurumları ortaya çıkarmak ve o kurumlara destek olmaktır. Yüce Rabbimiz bunu da cümlemize nasip eylesin. Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle kamil iman sahibi müminler olabilmeyi, ilimde derinleşmiş müminler olabilmeyi, ilimde derinleşmiş alimleri yetiştirebilmeyi bizlere nasip etsin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.